Maçımıza hoş geldiniz. Merak etmeyin, bu Rize'ye hoş edeceğiz. Kanalımıza abone olun, rahatınıza bakın. Hadi bakalım, sağdan geliyoruz. Geldi orta, vurdu kafayı ve gol! Berisha 1-0 öne geçti. Gol oldu, süper oldu. İlk yarı bitti, ikinci yarı başladı. Bunları daha hoşaf edeceğiz ya, bu ne ki? Bu sefer soldan Zala ile geliyoruz. Açtı ortasını, şut ve gol! Serdar Dursun golün adı. Kaleci hayıflanıyor. Hıyarasına bakıyor. Müthiş bir açı, attı şutunu ve gol! Serdar, Serdar, Serdar. Kaleci 2-3'lü bir şeyler yapıyor. Dingil, onu nasıl kurtaracaksın sen ya? Aha, soldan gene geliyor. Attı pasını, şutunu attı Serdar Dursun. Durdurulamıyor. Guant Serdar. Helal olsun sana be. Bu ne ya? 3 geldi, 3. Aha, Rize geliyor. Attı şutunu. Top dağa taşa ovaya. Hıyarası dingil. Bak bak şuta bak. Böyle şut mu olur lan? Maç bitti. Bu kadar, artık abone olursun.